Merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan NykSx Işkın. Bugün sizlerle başka bir tanıtım ve rehber videosunda birlikteyiz. Bugün size Poseidon'u anlatacağım. Bu gördüğünüz su fırlatıcısını, su atıcısını. Hemen itemlarla başlayalım arkadaşlar. Manaya şey yapalım ya. Gerçi manamız olacak. Şimdi Poseidon'un kim olduğuyla başlayalım arkadaşlar. Poseidon magical bir karakter. Uzaktan vuruyorsunuz gördüğünüz gibi. Su fırlatıcısı dememin sebebi de bu. Su atıyorsunuz. Ve doğru kullanıldığında gerçekten çok aşırı damage'lar verebilen bir karakter. Ama sanırım buna nerf geldi çünkü alan çok az insan kaldı. Halbuki sezon 2'de gerçekten çok aşırı alınan bir karakterdi. Sürekli midde Poseidon görüyordunuz arkadaşlar. Ancak şu anda çok nadir, gerçekten çok nadir denk geliyorsunuz. Şöyle vuralım. Alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi Poseidon'un pasifiyle başlayalım arkadaşlar. Şu kısımda gördüğünüz gibi bir bar var. Bu bar siz basic atak attıkça dolan bir bar. Ve durduğunuz zaman da, yani hiçbir şey yapmazsanız veya skill kullanırsanız bu azalır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu basic ataklarınızla arttırabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Peki bu artınca ne oluyor? Hemen ondan bahsedeyim. Şöyle. Bana niye vuruyorsun ya? Git minyonlarına vur. Şöyle yapalım. Al. Al anasını satayım. Al. Al sana lan. Ah. Al sana lan. Al lan. Öldü muhtemelen o. Evet. Bir base'e döneyim hemen. Stack'imize başlayalım. Evet. Şimdi bu bar dolunca ne oluyor arkadaşlar? Şurada göstereyim hemen. Siz bazı, yani toplamda 3 tane özellik kazanıyorsunuz. Bu özelliklerin bir tanesi daha fazla damage vuruyor olmanız. %20 daha fazla vuruyor olmanız. Bu yalnızca fullken arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim. Daha azken ona oranla daha az olmuş oluyor. Yani nasıl söyleyeyim? Bu bar ne kadar doluysa o kadar çok damage vuruyorsunuz. Yani 10 basic atakta doluyor diye hatırlıyorum. Bu 5 basic atakla doldurduğunuz zaman bunu siz nasıl söyleyeyim? Atıyorum şurada söylenen %20 additional damage ise %10 additional damage olmuş oluyor arkadaşlar. Yani ne kadar çok doluysa o kadar çok ekstra özellik kazanıyorsunuz. Aynı zamanda damage'dan da farklı olarak size movement speed kazandırıyor arkadaşlar. Ve basic ataklarınızın daha fazla vurmasını sağlıyor.
Şimdi şurayı pushladıktan sonra o damage'ı almaya gideceğim. Şöyle vuralım. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, bu bar ne kadar doluysa size kazandırdığı özellikler de o kadar oluyor. Movement Speed de %10 olmuş oluyor maksimumda, yani fulllendiği zaman, şurası full olduğu zaman. Ve %10 da basic attack hitiniz artmış oluyor. Vuralım. Bir de base'e dönelim artık. Botumuzu da tamamlayalım. Birinci skillimizle başlayacağım arkadaşlar hemen. Birinci skill gördüğünüz gibi bir alan var. Bu alan aslında görünenden daha fazla gidiyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Veya gitmiyormuş. Şimdi fark ettim. Bana hep öyle gelmiştir. Ama değilmiş. Neyse, birinci skillimiz dediğim gibi bir dalgacık çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu dalgacığa çarpan her düşman geriye sekiyor. Yani knock up oluyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bir tık geriye gitmiş oldu düşmanlar. Bu da sizin birinci skillinizin olayı.
Just what I'd expect.
Yani birinci skill'de başka anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Vurduğu zaman damage vermiş oluyor. Bu da yani onun zaten tipik özelliği. Yani dediğim gibi başka birinci skill'de anlatabileceğiniz bir şey yok. Zaten bu arada arkadaşlar 3. skill ve 1. skill'inizi aynı anda kullanırsanız minyonları zaten temizlemiş oluyorsunuz. Birinci skill'i ben vermeyi gerekli görmüyorum. İkinci skill, şu ikinci skill daha önemli bana kalırsa. Çünkü size movement speed ve basic ataklarınızdaki damage'ınızın artmasına sebep oluyor. Bu da ya ikinci skill'e vermeniz gerektiğini ben düşünüyorum açıkçası. Çoğu kişi de aslında ikinci skill'e veriyor olabilir. Ama ben genelde birinci skill'e verene denk geldim. O yüzden şurada paranın az olduğunu gördüm. O yüzden bir kamp temizleyeceğim. Şöyle bir vuralım. Hatta alabilirim şunu. Evet. Şimdi ikinci skill'imize geçeyim arkadaşlar. Birinci skill'de dediğim gibi bu arada duvar arkasına da geçer arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi duvarın arkasına da geliyor. Vurduğu zaman düşmanları geri iter ve biraz da zıplatıyor. Hatırlarsanız Evelix tanıtımı da yapmıştım sizler için. O yüzden yani Evelix'le de combo yapılabilecek bir karakter. Sadece birinci skill değil, ultisinde de zıplatma olduğu için Evelix'le zaten combo yapılabilir. Onu da yeri geldiği zaman anlatacağım zaten size.
Şimdi ikinci skillimize geçeyim arkadaşlar. İkinci skill'e bastığınız zaman size level olarak olan şurada base damage per hit yazıyor gördüğünüz gibi. O basic ataklarınızın bir tanesi anlamına geliyor. Movement speed veriyor, %25'e kadar çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden ikinci skill'e zaten kaçış skill'iniz olmadığı için daha önemli buluyorum ben birinci skill'e nazaran. Ve yani bundan da önemlisi arkadaşlar, ikinci skill'e bastığınız zaman basic ataklarınız üçlü olmuş oluyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi üçlü üçlü vuruyorsunuz. Şöyle. Bu pasifinizi doldurmak için de size biraz daha rahat olanak sağlamış oluyor. Pasifinizi sırf doldurmak için kuleye ikinci skill'i atabilirsiniz arkadaşlar. İkinci skill çünkü ne kadar 3 tane basic atak da olsa, bunu bir deneyeceğim hatta. Evet, bir tane vuruyor arkadaşlar. Sizlere yani emin gibiydim ama sizlerin de gözlerinizle görmenizi istedim. Gördüğünüz gibi ikinci skill'i açtığınız zaman ne kadar bu üçlense de gördüğünüz gibi ne kadar üçlü üçlü vursa da bu kulelere veya Phoenix'e işlemez arkadaşlar. Sadece Titan'a işler. Onun bilgisini vereyim. Bazıları çünkü bilmeden yapıyor ve herhangi bir şey de yapamamış oluyor bundan sonra. Şöyle yapalım da şimdilik. Reliklerden hemen bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz Meditation'ı birebir olduğu için alıyorum ben. Ya Sprint'i de şu anda karşıda Ra var diye aldım. Ama normalde Beads ve Aegis alınabilir. Veya derseniz ki yok bana Beads yeter veya bir tanesi yeter. Sadece şey olması önemli değil. O zaman alınabilecek relikler burada. Kimisi Blink alıyor arkadaşlar, kimisi Sprint alıyor. Veya kimisi de Phantom alıyor. Biliyorsunuz Phantom oyuna yeni eklendi. Evet, ne zaman bunu kullanırsanız düşmanların veya düşmanların açtığı Odin'in kafesi gibi mesela o tür şeylerden direkt içinden geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli bir unsur. Alınabilir. Karşıda Odin varsa sizin de kaçışınız yoksa alınabilir ama çok iyi düşünülmesi lazım. Çünkü o reliği aldığınız zaman sizin tüm oyununuzu etkileyecek. O yüzden çok iyi düşünüp almanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, ikinci skill'e bastığınız zaman basic atakların üçlü üstü çıkıyor. Bu düşmanlara etki eder ve pasifinize de etki eder. Yani siz bu basic ataklardan 3 tane tutturduğunuz zaman direkt 9 tane olmuş oluyor. Ama öbür türlü 10 tane böyle basic tutturmanız gerekiyor. Ve dediğim gibi basic'leri tutturmanız gerekiyor arkadaşlar. Yalnızca atarak olmuyor. Rage'nin pasifi gibi değil yani.
Şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz gibi üçlü üçlü vurduk. Ve zaten basic ataklarınıza da bir damage fazlası geldiği için ikinci skilliniz önemli bir unsur olmuş oluyor. Şöyle base'e dönelim. Şimdi Gem Isolation geldi zaten. Şimdi item dizilim olarak arkadaşlar ben bu item dizilimini öneririm size. Derseniz ki Gem Isolation'ı ben bu kadar erken almak istemiyorum, o zaman Obsidian Shard alıp Gem Isolation alın diye tavsiye ederim ben size. Ama yavaşlatmak gerçekten gerekli olabiliyor. Zaten iki tane stack item aldığınız için burada power'ınız da olmuş oluyor. Bu yüzden ben Shard'dan önce Gem Isolation'ı size öneririm. Bir saniye. Şöyle sesini kısalım telefonumuzun. Evet. Pardon arkadaşlar. Nasıl başlarım derseniz arkadaşlar, bana kalırsa yani Vampiric Shroud'la başlayabilirsiniz ama Soulstone'da gidebilir. Bu herhangi bir şey ifade etmiyor benim için. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar 122-122 vuruyoruz. Şimdi minyonlar attım ama ölecek o. Ona yapacak bir şey yok. Ve bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce birinci level'da ama pasifimiz dolu olduğu için birinci skilliniz direkt okçuları öldürmüş oldu. Hatta direkt şöyle göstereyim. Pasifinizi de arttırayım. Pasifiniz full mesela. Attınız birinci skill'i. Daha ikinci level olmasına rağmen zaten ekstra damage da kazandığınız için gerçekten daha iyi olmuş oluyor. Şimdi üçüncü skillimize geçeyim arkadaşlar. Üçüncü skill gördüğünüz gibi daha deminden beri attım bir yuvarlak. Anubis'in üçüncü skill'i gibi düşünebilirsiniz. Ama Anubis'in üçüncü skill'inden farklı olarak zaten slow veriyor arkadaşlar. Ya da vermiyor muydu ya? Şimdi Gem Isolation aldığım için emin olamadım. Ama bir bakmak istiyorum şuraya. Slow ilk başlarda veriyor diye hatırlıyorum çünkü. Yok, vermiyor arkadaşlar. Bunun için şey almanız lazım. Item almanız lazım. Gem Isolation'ı zaten Gem Isolation yapan şeylerden biri de bu. Şöyle atarsak herhalde vurabilir. Ama range yetmedi. Üçüncü skilliniz peki ne işe yarıyor arkadaşlar? Üçüncü skilliniz gördüğünüz gibi düşmanları hafif hafif içine çekiyor. Bunun özelliği bu. Slow vermiyor olsa da düşmanları içine çekmesi yeterli olmuş oluyor biraz. Ve Gem Isolation'da alınca adamların bu skill'in içinden çıkması gerçekten çok sinir bozucu olabiliyor. Attığınız gibi şu kısımda olan düşmanlar hafif hafif ortaya çekilmiş oluyor. Yani girdap gibi düşünün arkadaşlar. Deniz girdabı olarak düşünün.
O yüzden Gem Isolation alınması gereken bir item olarak düşünüyorum ve zaten %90'ı da Poseidon'u kullanan %90 kitle de zaten almış oluyor. Yalnız 3. skill'in bir olayı daha var arkadaşlar. 3. skill kaçış skill'lerini komple engeller. Yalnızca kaçış skill'ini değil, herhangi bir atlatma skill'i vesaire bunların hepsini engelliyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu mesela Evelix'inizdir. İkinci skill'inizi kullanamıyorsunuz anlamına geliyor. Veya Vulcan'sınızdır, birinci skill'i kullanamıyorsunuz anlamına geliyor. Yani bu gibi skill'leri olan hiçbir düşman bu üçüncü skill'inizin içindeyken o skill'leri kullanamıyor. Ve kaçışı da kullanamadığı için ya adamlar keklik gibi önünüzde sadece durmuş oluyor. Öldüreyim mi lan? Yok, öldürmeyeceğim lan, tamam hadi. Hadi git git. Dediğim gibi arkadaşlar 3. skill'iniz kaçışı engelliyor. Düşmanları içine doğru çekiyor. Salak ya. Mal amına. Neyse. 3. skill'den de bahsettik arkadaşlar. Ve tabii ki Poseidon'un da bir kombosu var arkadaşlar. Bu combo hemen 3. skill atıp 4. skill atmakla alakalı. Ve double stack yapıp üstüne Shard'ı ve Tahuti vesaire çıktıktan sonra düşmanlarınız zaten ölüyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu anda kule bana vuracağı için ben içinden çıkmıştım. Ona ek olarak bir de çünkü birinci skill atılıyor ki düşman tam anlamıyla hiç kaçamasın. Şöyle yapalım. Ya kombosu da bu şekilde arkadaşlar ve ultimizde az önce görmüş olduğunuz ultiniz Kraken, zaten bildiğiniz gibi bir Kraken var veya Karayip Korsanlarından da bildiğiniz gibi Kraken'i dışarı çıkarıyorsunuz ve çıkarttığınız anda eğer düşman o yuvarlağın merkezinde ise zıplıyor arkadaşlar. Evelix ile combo yapılabilir derken bundan bahsediyordum. Sadece birinci skillinizde değil, aynı zamanda ultinizde de Evelix ile combo yapabilirsiniz. Bir base'e dönelim artık. Şunu alalım. Şurada göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar burada. Burada Fatalis var. Fatalis alınabilen bir item Poseidon'a. Çünkü ikinci skill açtığınızda zaten ekstra bir base damage'ınız olmuş oluyor. Yani basic ataklarınızda. Ona ek olarak bir de Fatalis alırsınız. Biliyorsunuz Fatalis movement speed'i eğer basic atağı tutturursanız o movement speed penaltısını kaldıran bir karakter. Oha. Öleceğini ben bile tahmin etmedim. Şimdi ultiyi atmadan önce yine combo olarak gösterebilirim veya direkt gösteririm arkadaşlar. Daha rahat görebilirsiniz.
Şimdi şuradaki Phoenix'i artık alalım. Girin şuraya. Şöyle atalım. Evet, aldık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane yuvarlak var. Biri burada, biri de hayvancıl bir alanı olan yuvarlak var. Şimdi düşman bu küçük yuvarlağın içine denk gelirse düşmanlarınız havaya zıplıyor arkadaşlar. Yani knock-up yemiş oluyor ve bu üçüncü skillinizden de komple kaçamamış oluyor. Aynı zamanda birinci skillinizde attığınız için üçüncü skill bitmeden önce bir daha zıplayacağı için adam artık yani zıplaya zıplaya bir hal olmuş oluyor ve çok da rahat öldürmeniz için bekliyor. Dediğim gibi bu yüzden özellikle alınıyordu Poseidon eskiden. Şimdi combo olarak değil de ultinin tam olarak nasıl işlediğini göstermek için Ra'ya direkt ulti atacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir atalım da bari. Ölsün şurası. Şimdi arkadaşlar araya denk getirdiğiniz zaman tabi ölmemesi <laughs> lazımdı. Hem daha fazla damage atıyorsunuz arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Şuraya bakacağız pardon. Evet, normalde 270 damage atarken center attığınız damage'la beraber, yani normalde dışarıki alanda, o dediğim ufak yuvarlağın dışındaki alana denk gelirse eğer düşmanlar sadece 270 damage yemiş oluyor. Ancak hem center'a hem de center'la beraber denk getirirseniz, yani o direkt merkeziyle beraber denk getirirseniz 270 ile beraber ekstra 340 da yemiş oluyor. Bu da ultinizin hayvancıl bir damage'e sahip olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her skill kullandığınızda pasifiniz düşer. Yani siz 3. skill'i kullandığınızda gördüğünüz gibi burası düştü veya 1. skill'i kullanırsanız burada 1 vardı. O da düşmüş oldu. Ama ikinci skill'de düşmez arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim size. İkinci skill'i çalıştırdığınız anda pasifinizde herhangi bir düşüklük olmaz. Bu arada göstereyim tekrar, gördüğünüz gibi düştü. Birinci skill attığınızda da düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle ufak damage'lar verelim Titan'a. Aynen, şu anda yeterli. Ra zaten canlandı, orayı pushlayacaktır. Şöyle göstereyim. İkinci skill'e bastığınız anda gördüğünüz gibi herhangi bir artış olmadı. Bu arada arkadaşlar Gem Isolation alınmasının başka bir nedeni daha var. İkinci skill'inizi çalıştırdığınız an yani ne kadar basic attack odaklı bir skill olsa da bir skill olarak görüldüğü için ikinci skillinizde de yavaşlatma oluyor arkadaşlar. Yani siz ikinci skill ile açıp bir düşmana vurursanız Gem Isolation etkisini o anda da görüyor. Yani her türlü etkili olmuş oluyor. Son olarak bir de komboyu bir daha gösterip bitirelim arkadaşlar yavaş yavaş.
Dediğim gibi item dizilim olarak bana kalırsa Vampiric Shroud veya Soulstone'la başlayın. Ondan sonra bir tanesini alabilirsiniz. Ben ilk olarak alacaksanız Warlock Sash'i tercih ederim. Neden derseniz siteyi çok daha fazla ve önce onu bitirmeniz ve kaçışınız olmadığı için ganklerden kaçmanızı da sağlayacağı için can verdiğinden dolayı ben Warlock Sash'e önce çıkmanızı tavsiye ederim size. Şöyle girelim artık ve yavaş yavaş bitirelim. Ancak bana kalırsa Ra bir base'e dönsün çünkü şimdi göstereyim arkadaşlar. Ultinizi atarsanız gördüğünüz gibi merkeze denk gelmedi. Bu yüzden zıplamadı. Ama eğer merkeze denk gelseydi zıplamış olacaktı. Ve rahat rahat kazanmış, zıplatmış olacaktınız. Ve combo olarak da 3, 4 ve 1 yaptığınız zaman düşman hareket edemiyor arkadaşlar. O yüzden. Ve pasifinizin dolu olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ultinizi atarken. Çünkü gerçekten çok önemli bir unsur. Dediğim gibi %20 ekstra damage verdiğiniz için son level'da vereceğiniz eğer atıyorum 500 damage'sa, yani ekstra bir veya 100'den hesaplayalım. 100 ise eğer 125 damage vermiş oluyorsunuz ve bu da adam öldürmeniz için çok daha önemli bir unsur olmuş oluyor. Şurada kampları alıp artık bitirelim. Çünkü neredeyse 20 dakika oldu. Hemen damage'ı da alalım ve son bir combo gösterip bitirelim arkadaşlar. Şöyle alalım. Ancak dediğim gibi pasifi doldurup göstermek istiyorum arkadaşlar size. Zaten şurada minyonlar var. Şurada hemen dolduralım ikinci skillimizle. Şimdi doldu arkadaşlar, görüyorsunuz. 3, 4 ve 1'dir kombosu. Zaten bunu yaptığınız zaman herhangi bir Hunter veya Mage'in Aegis basmadığı sürece canlı çıkması ihtimali yok gibi arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.